Diye nasıl tarihten bakın. A K P yok ettiği hak ve adaletin içinde kendini yok etti. Ebabil kuşları. M H P yok ettiği adaletin içinde Bermuda üçgeni ağ sistemi kendini yok etti. C H P yok ettiği adaletin içinde kendini yok etti. D E M, D S P, şu, bu, memleket, FETÖ'cüler, Süleymancılar, Furkancılar, tarikatçılar hepsi bidat ve nifaklarla yüklü. Ve dünya kontrolünü kaybedecek. Bu dünya genelinde cepheler ehli küfre teslim olmuştu, şeytani güçlere. Son bir cephe kalmıştı. Türkiye o cephede teslim olduğu takdirde geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azabın geleceğini bu akıl hastaları biliyordu. Tuttular, dediler biz bu adamı Türk milletine kötülersek dünyanın vebalini alacak. Türk milletine ait bir millet, Türk milletine ait bir devlet, Türk milletine ait bir vatan kalmayacak. Çünkü dünya genelinde cepheler teslim olmuş, tek bir cephe. Bu vebali Türk milleti kaldıramayacak. Bakın gördünüz mü? Ağaç ağzını açmış. Şu akıl hastaları. Bu Sıdıka Tamer, Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhinin müridi yani. Bu Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığında ana karnında yedi aya kadar tek, yedi aydan sonra ikiz, bir ölü bir hayatta. Bu ahiretin candan yansıması. Bu akıl hastaları bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok edemesinler diye Cenab-ı Allah'ın lütfu ihsanı. Bu akıl hastaları iğrenç bir oyun oynadı. Dünya bu halden bu hale gelmeye başlayınca dünya alarm verecek. Bu, bu hakikati bilenlerin hepsi tek son manevi seti kapatacak bir tek adam var. Yani gelecek olan azabı duruşuna vesile olacak olan Allah zaten dört yıl boyunca bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın diye biriktirdiği malzemeyi sırf Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin diye orayı da şuculara buculara dağıttırdık. Yani bir nevi son umudumuzu yitirdiler. Cenab-ı Allah'a karşı büyük bir savaş açıldı Türkiye'de. Bu savaşı bitirin, hakikati açıklayın. Bu toplum, bu cemiyet yeniden bütünleşsin Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle diyerekten bu savaşı bitirmediler. Şimdi bu savaş yaradanla yaratılanlar arasında geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap geliyor. Ne A K P kalıyor, ne M H P kalıyor, ne tarikatı, ne cemaati, ne de bu ülke alt üst oluyor. Set ne demek? Set açıldığında bütün dünya maddi, manevi çöker. O ülke alt üst olur. Bunu da Türkiye'de bilerek yaptılar. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bu ülke bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüzde Allah aşkına, Muhammed aşkına yetişin diyorum. Hakikati bilen milyonlarca insan seyrediyor. Sosyal medyada şahit olan kişiler olaylara müdahale etmiyor. Yani bir nevi Cenab-ı Allah'a karşı büyük bir savaş. Ve bu savaşı yaradan mı kazanır, yaratılan mı kazanır? E bizim hiç yaşama hakkımız bile yok. Evet.
Normalde Cenab-ı Allah hepinizi alt üst edecek bu ülkeyi.